Ben sana hep güvendim. Karşılığı bu muydu? Yazıklar olsun sana.
Ne desen haklısın dede, özür dilerim.
40 kere özür diledin. Ulan madem bu kadar mahcupsun, ne halt etmeye o hizmetçinin kızına nikahı basıp karşıma geçtin? Ha? Konuşsana lan. Delirtme beni.
Önceden söyleseydim engel olurdum.
Evlilik sözleşmesi yaptın mı?
Aklıma gelmedi.
O cahil kızla evliliğin bir sene bile sürmez. Boşanırken o aç gözlü anasıyla bir dünya mal mülk isterler senden, biliyor musun?
Benim üzerime ne ev ne de şirket var dede.
O beyinsizliği yapmasaydın olacaktı. Ama artık sittin sene hiçbir şey alamayacaksın benden.
Sen bilirsin dede.
Ulan bir de kafamı tutuyorsun lan bana. Ha? Kafamı tutuyorsun. Ulan bana büyüdün de kafamı tutuyorsun.
Yeter! Yeter, bırak! Bırak!
Bir de vur istersen bana. Ahlaksız reziller.
Kimse seni utandıracak bir şey yapmıyor.
Abi.
Yeter.
Tamam abi, karışma sen.
Ne demek karışma oğlum? Sevdiğin kızla evlendin diye bir dayak mı yiyeceksin lan? Ha? Sana bunu yapmaya hakkı yok paşam. Tamam.
Ulan sizi ben büyüttüm be. Ben. Nankörler. İtibarımı, aile adımı ayaklar altına almanızı mı seyredecek miyim?
Ya sevmiş, evlenmiş. O kız artık bu ailenin gelini yap. Yaman! Yaman!
Ben neyim bu evde ha? Neyim ben? Bostan korkuluğu muyum? O kız bu eve layık mı?
Ya kocaman adam be dede. Kocaman adam.
Adam.
Çocuk değil adam.
Lan ne zaman adam oldunuz lan siz? Ha? Sen de bana dikleniyorsun. O yüzden Vural'ın kızıyla evlenmiyorsun.
Ben sana hayatımda başka biri var dedim.
Başlatma ulan hayatından. Kim bilir sen kimi bulup getireceksin başıma. Benim istediğim kızla evleneceksin.
Ben kim ne istiyorsam onunla evleneceğim. Ömer Gülsoy. Ne yapacaksın? Mirasından mı reddedeceksin? Et. Benim için sorun yok.
Ben ne yapacağımı biliyorum. Reddederim o Yaman'ı. Soyadımdan düşürürüm. Alsın o ne yediği belirsiz karısını, defolsun gitsin evimden.
Ne yapacaksan bana yap ama bana yap. Yaman'ın okana dokunma sakın. Bu kadar ileri gidemezsin.
Bu ileri gitmek değil. Ben daha bunun çok fazlasını yaparım. Sen dedeni tanıyamamışsın. Kısasa kısas.
Senin iraden geçerli olacak değil mi?
Evet. Bir erkek için en mühim mesele bu. Şimdi iyi düşün. Ya benim istediğim kızla evlenirsin Ya da olacaklara katlanırsın Ateş Efendi. Anladın mı beni? Kaç kaç. Kaçın böyle. Nankörler.